Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'ta yeni bir event günüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bakın bugün yeniden bir event hazırlanıyoruz. Bildiğiniz üzere geçen günde oyuna bir tane Christmas Base gelmişti. Birazdan abi hem Christmas Base yapacağız hem bir sürü bir sürü fuse yapacağız. Neredeyse abi her şeyi yapacağız. Ama video geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like tuşuna abone olursanız gerçekten beni çok dersiniz. Bir daha butona bastıysanız artık başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bakın abi bak şu anda oyuna yeni bir tane yılbaşı petleri eklendi. Galiba doğru hatırlıyorsam dört tane yeni yılbaşı peti eklendi. Ve şu anda abi yeni yılbaşı petleri eklendiği için Christmas Base'im gitti. Ben de abi normalde Christmas Base'i yapmıştım. Gör bakın. Money Money Reindeer'im vardı. Christmas Base'im gitmişti. Bildiğiniz üzere bakın buradaki e, neydi bu? Kardan adam pet de gelmişti. Birazdan abi yani yedi saniye sonra yeniden Christmas Base'imizi geri alacağız ve Türkiye'de abi belki de ilk Christmas Base'i yapmış olacağım. Hemen abi buradan hızlı bir şekilde bak buradan abi Lucky Block alıyorum. Alabildim belki al, al dedim abi. Hemen Lucky Block aldım. Buradaki abi Lucky Block açayım. Belki buradan hani geyik gelmez ama hadi bak açalım abi hadi. Hadi abi açalım bakalım buradan ne gelecek. Zaten abi birazdan semi fuse şansı vesaire bastığı zaman abi bakın bir sürü bir sürü fuse yapacağız. Oradan abi güzel bir notlarda elde etmeye çalışacağız. yüzde bir şansla ejderha gelme şansı da var. Gör bakın burada abi yirmi beş gün arda arda gideyim için yirmi beş bin notunda al dedim abi, aldım ya al dedim ama almadı niyeyse şu an. Aldım bakayım. Evet almadı şu an. Claim'e basıyorum ama almıyor. Aa base'im de dolu değil abi. Bak base'imde boş yer de var. Aa şu an bug girdi bu arada. Niyeyse abi bir brainrot almıyor. Aa bak bir dakika. Aa bak bu, bu ne abi? Noel Baba'nın marketi gelmiş bak. Semih abi şey spawn etmişti. Böyle abi küçük küçük elflere spawn etmişti abi eventten önce. Galiba benim bir tane market gelmiş. Gör bakın buradaki abi o küçük elfler sayesinde buradan brainrotlar alabiliyoruz. Aa bak mesela Money Money Reindeer buradan alınıyormuş. Aa bak stokları falan var bu arada. Aa bak Robux alma vesaire de var mesela. Bak Ginger Gerrit almak için abi on bin Robux diyor. Ben bu kadar Robux vermem kardeşim. Bu Robux ne böyle ya? Abi bu ne kadar, niye bu kadar pahalı anlamadım. Money Money Reindeer var. Gör bakın Los Jolly kombinasyonu var. Jolly Jolly Sahur var. Bir de abi Ginger Gerrit var. Bunlar dediğin gibi buradaki elflerden vesaire kazanabiliyorsun bunları. Yolda bakın buradaki elflerin galiba spawn olma şansı varmış. Şöyle bakın küçük bir tane elfler spawn oluyor. Bak mesela abi şu anda seni spawn etti. Buradaki elfe E bastığın zaman gör bakın buradaki abi hemen elfe alabiliyoruz ve bakın artı bir tane bir tane elf geldi. Dediğim gibi bakın burada abi on beş tane elf toplarsınız. Los Jolly kombinasyonu yirmi tane toplarsınız. Money Money Reindeer. elli tane toplarsınız Jolly Jolly Sahur ve yüz tane toplarsınız abi. Ginger Gingerat Gerat geliyorum. Şu an bu yirmi beşi hala alamıyorum bu arada. Bir dakika ben çıkım mı yapsam acaba ya? Bu yirmi beş hala alınmıyor çünkü bak almaya başlıyorum basıyorum ama almıyorum. Şu ana bak tek bir tane brainrotum eksik. Dediğim gibi bakın yılbaşı brainrotları için abi tek bir tane brainrotum eksik. Oyuna yeni dört tane brainrot geldiği için onlar şu an benim indeksimde yoktu abi. Onları elde edememiştim. Bir dakika ben bunu acaba çıkır mı yapsam ya? Bir çıkır yapayım abi. Hemen abi bak şöyle hızlı bir şekilde bak oyuna girdim. Bir dakika bak ne olacak şu an mesela? Aldım abi bakın buradan yirmi beş minut al dedim abi. Hala almıyor. Bu ne ya? Bug'lı bu. yirmi beş minut şu anda abi alınmıyor. Bunu aldığım zaman dediğim gibi Christmas Base yapacağım da şu anda bu niyeyse alınmıyor abi. Claim'e basıyorum bak yirmi beş gün arda arda girdim bak abi kaçırdığım günler oldu bu arada. Ben bayağı bir günü kaçırdım abi. Normalde mesela ben galiba sekiz günü falan kaçırdım ama onları abi Robux'la geri aldım. Yani yaklaşık olarak abi bir K Robux harcadığımda şu an bunları alamıyorum bu arada. Bir de bu elf olayı da yani şu an hiçbir şey alamıyorum bu arada. Abi bir şey değil mi? Herkes Robux alıyor. Bir daha bakın her gün galiba stoklar yeniliyor. Mesela bak Ginger Ginger Gerat'ın stoğu var abi. Abi dakika Semi Fuse Sans yaptım. Hemen şu Fuse Sans'ından bir bir notlarımızı koyayım. Aa şey gözükmüyor bir dakika abi. Şu an Dragon gözükmüyor abi. Dragon gözükmüyorsa o zaman bir tane Military koymamız lazım. Hemen abi bir dakika. Aa bak o ne? Cookie iki mi? Çok iyi abi. Tekte Cookie iki çıkar bak. Şu anda abi tekte Cookie iki çıkardık. Çok güzel bak Erem. Şu an abi Erem'in interneti kötü bak. Umarım abi Erem oyundan düşmez. Hemen bakın üç tane military koydum şu anda.
yüzde bir şansla bakın Dragon Gingen'i gelmesi lazım var. Abi dakika, yirmi beşi düzelteceklermiş orada bakın. Tekte burada videonun başına abi direkt Cookie and Milk çıkardım Erem. Umarım abi buraya kaçırmazsın. Ne geldi abi? Los Candies geldi. Bunu da abi aranıza alın, buna dönmeye başlayın abi. Umarım Erem'in internet gitmez. Şu an abi Erem'in birkaç internet problemi vardı. Umarım abi onlar olmaz. Bir dakika, bende fuse geçme var bu arada bak. Hemen fuse geçtim, ne geldi abi? Çikletenin Noel'leri geldi. Şunu da alsın da bak. Bunu da abi araya alın. Desus galiba bu arada bak tekte abi şey çıkardı. Cookie and Milk çıkardı abi. Çok güzel, hemen hızlı bir şekilde şu Brainrot'ları yapmaya devam edeceğim. Abi dakika, Elf geldi bu arada. Aa ne oluyor abi? Brainrot Express falan oluyor. Biliyorsunuz abi bakın geçen güncelleme şey olmuştu. Bu Brainrot Express abi gitmek zorunluluktan kaldırmış. Abi bak Elf ne kadar güzel yürü, yürüyor bu arada bak. Abi çok tatlı bir şey olmuş da. Hemen abi bunu da burada aldık. Bir dakika, yirmi beşi alabiliyor muyuz şu an abi? Al dedim. Hala alınmıyor. Niye abi alınmıyor? Neyse sıkıntı yok abi. Hemen buradan bir dakika Brainrot'ları koymaya devam edeceğim. Yani şey oluyor bu arada. Galiba üç tane çikleteri koyduğunuzda abi üç tane çikleteri koyuyorsunuz. Bir tane abi Los Mobilis koyduğunuzda galiba Brainrot alabiliyorsunuz. Hemen bakın şu, bakayım şu anda. Evet bak. Şu an abi iki tane Los Mobilis koydum, olmadı abi. üç tane çikleteri koymanız gerekiyor. üç tane çikleteri koyup bir tane Los Mobilis koyduğunuzda yüzde bir şansla Dragon gözüküyor. Yani büyük ihtimal abi gelmez de hadi bir şansımızı deneyelim ya. Hani bir şansımızı deneyelim abi. Çok yüksek ihtimal gelmeyecek. Evet bakın bakın bak şu anda Semih de abi Semih de yaptı. Bakalım abi bak hadi umarım güzel şeyler gelir abi. Hemen şu çikletenin Noel'leri de koyalım abi bakayım. Şu an bir sürü bir sürü efekt gelecek. Zaten abi Cookie and Milk'i çıkardık. Şu an zaten mü mükemmel başladık abi. Gerçekten onda on başladık. Cookie and Milk'i abi başta çıkardık. O yüzden hiçbir sıkıntı yok abi. Gerçekten çok iyi bakayım. Efekt denk gelir mi abi? Gelsin ya, güzel bir efekt de denk gelse abi inanılmaz iyi olur. Hemen abi buradan e, neydi? E, Miyetera'mızı koyduk abi bakın. Şu anda yüzde bir şansla görün bakın. Dragon gelme şansı var. Burada abi Dragon çıkarmaya çalışacağız. Bir dakika, yirmi beş abi alabiliyor muyum? Alayım artık lütfen bak. Hala alınmıyor bu arada bak. Hala baktı ya. Şu an bakayım abi bak, baksana bu stokları burada direkt Robux alıyor. Bence abi çok saçma olmuş ya. Bence abi buraya Robux'u koymaması gerekiyordu. Bu biraz saçma olmuş. Aa bir dakika, haritanın bütün etrafında mı çıkıyor? Aa bir dakika, haritanın etrafındaki elfleri topla diyor. Acaba yanda falan da mı çıkıyor? Anlamadım ki. Belki abi haritanın yanında etrafında falan çıkıyor olabilir. Çünkü ortadan çıkıyordu normalde ama şu anda hiç görmedim. Abi bir dakika bak abi bomba efekti gelmiş bak. Şu anda abi Q M iki altı yüz yirmi olmuş abi. Çok güzel. Şu anda Semih'in fuse'u geçmesini bekleyeceğiz. Semih abi fuse'u geçti. Yani yeni, yeniden abi Brainrot'ları koymaya devam edeceğim. Hatta bir dakika, bizimkilerden Brainrot mu alsam ben ya? Hemen abi hızlı bizimkilerden abi şirketin Noel'leri falan alayım. Çünkü şu an hazır boş. Abi bir dakika. Aa Semih şey spawn etti abi. Gold Elf spawn etti. Hemen abi şunları almaya devam edeyim. Zaten bak bu videoda galiba toplamda on tane falan fuse yapacağız. Yani zaten abi tekte Q M iki çıkardık. Gel sana bence bu videoda hani Dragon çıkarma şansımız çok düşük. yüzde bir ama Q M iki çıkarma şansımız da çok düşüktü bu arada. yüzde üçtü ve çıkardık. Hani yüzde üç şanstan çıkardıysak abi belki Dragon'la gelir. Hani hiç sanmasam da belki bu videoda Dragon çıkarabiliriz abi. Eğer Dragon çıkarsak zaten efsane olur abi. Gerçekten Dragon çıkarsak çok çok iyi olur. Evet bakın bakın bak bir tane daha efektten gelmiş orada. Şu an abi bir dakika dur, ne oldu? Ne oldu? Erem gitti, bir dakika ne oldu abi? Peki Erem şu an kayıp. Aa Erem'e vurmuşlar abi. E, Erem şunu al, Q M iki al abi çabuk. Aa bak bu arada Semih on beş x şans yaptı bak. Şu an abi zaten Q M ikimizin şansı yok bakın. bir nokta üç milyon oldu. Şansı diyorum ya. Güzel bir nokta üç milyon oldu. Semih abi oyuna yeni ekledi. Yılbaşı özel bir buçuk bir buçuk diyorum pardon. on beş x şansını da abi yaptı görün bakın. Şu anda abi on beş x şans oluyor. Yani bir şey değişmedi ama yani aynısı abi. Bildiğin on iki x şansın aynısı ama renk değiştirmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Yani normalde abi ne kaçtı? Yani on, yani normalde abi on iki x'ti on beş x yaptı gibi düşünebilirsiniz.
Şu an bir dakika bizim Cookie and Milk'i bu arada bak şu an abi şimdiden bu arada bir nokta üç milyar oldu, bir şey diyeyim mi? Belki abi altı milyar olabilir ha. altı milyar zor ama ya. Yani Dragon bile altı milyar zar zor oluyor bakın. Bazıları Dragon'u mesela altı milyar yedi milyar yapmış abi. Biz ne kadar yapabiliriz? Bence abi Cookie and Milk. Abi bir dakika burada bir tane spin var burada. Aa, Christmas spin gelmiş. Bu ne abi? Bir dakika ben bunu yeni gördüm bak. Bir dakika bak burada Christmas spin var. Aa bak bunlarla çeviriyoruz. Aa bak buradan La Jolly Grande çıkarma şansımız var. Bak, bak abi bak sıfır nokta beş şansa bakın La Jolly çıkar, Grande çıkarma şansımız var. Hemen abi buradan şey alacağım. Robux abi bir tane çevirme açacağım. Çünkü diğer türlü abi çok saçma. Elflerle abi çevirmem ben. Hemen bir bak buradan abi spin aldım. Çevirdim, ne geldi abi? Ha, bir şey geldi bu arada. Galiba bir şey geldi. Ne geldi abi? Abi kendi kendi gelmiş. Ben de sevindim ya. Altta bir şey yazmadı. Kendi kendi gelmiş. Ben de abi sevinmiştim, güzel bir şey geldi de. Tabii tabii güzel bir şey gelmemiş. Şu an bak burada Semih'in Fuse'u geçmesini bekliyoruz abi. Semih sağ olsun abi sözde şey diyor işte ben Fuse'u her dakika geçiyorum abi. E, Fuse'u geçin yazmayın diyordu abi. Şu anda Fuse'u geçmiyor. Fuse'u geçmiyor adam yarım saattir Fuse'u geçmiyor bu arada. Yarım saattir abi bak beş dakika oldu, beş dakikadır abi Fuse bekliyorum. Böyle event mi olur ya? Kardeşim Fuse'u geç ya, o kadar şey yapmıştık. Fuse'u Fuse Fuse. Chat abi yazın, e, skip Fuse yazın abi. Ama bir dakika bak şu anda Semih Fuse'u geç bak geliyor musun? Abi, izliyor musun bak Dragon geliyor abi bak. üç, iki, bir Dragon. Abi yine aynısı geldi ya. Çiklerin Noel'de geldi. Hemen abi burayı koymaya devam edeceğim. Şu anda hedefim Dragon. Yani yüzde bir şans olsa da abi. Yani umudumuz var. Umudumuz var abi bakın. Orada yüzde bir yazıyor bak. O bana abi yeterli. yüzde bir yeterli. Ee, biz zaten abi yüzde ikiden Cookie and Milk çıkardık abi. yüzde üçten Cookie and Milk çıkardık. Biz başarırız bak. Şu an abi kendime çok güveniyorum. Bence abi bu videoda hani bir tane Dragon bak çıksa var ya efsane olur bu arada bak. Cookie and Milk abi boşver. Cookie and Milk de iyi de. Cookie and Milk'ten çok daha iyi abi. Çünkü gücü üç yüz milyon. Saniyede abi üç yüz milyon. Ama bir dakika bak Cookie and Milk'e bir tane daha efektten gelmiş bu arada. Şu an abi iki milyar bir tane Cookie and Milk'imiz olmuş. Harbi çok iyi gidiyoruz bak. Cookie and Milk abi başta çıkar çıkarmamız inanılmaz iyi oldu. O zaman abi ikinci gelsin bak. İkinci gelsin bak. İkinci Cookie and Milk ya da Dragon. İzliyor musun bak? Abi bir dakika ne oluyor? iki üç yol yaptı abi. Biraz şaşırdım. Bekle abi geliyor. Hazır mısın bak? Cookie and Milk ya da Dragon. Ee, ama Semih kardeş bir Fuse'u geçerse abi sevineceğim. Semih kardeş şu anda Fuse'u geçmesi bekleyeceğiz. Şu an bir dakika bak yirmi beş minutu burada niyeyse alınmıyor bak. Şu an abi senin bunu düzelteceğim dedi de hala alamadım bak. Şu minutu alsam abi yeni sizlere base'de göstereceğim de şu anda abi alamıyorum. Ama bir dakika abi bir dakika şeyi sandım orada bak. Common Lucky Block sandım abi. Radyoaktif Mythic Lucky Block spawn etmiş abi. Bildiğiniz üzere modda oyunda Common Lucky Block vardı abi. O geldi sandım da tabii ki de o gelmemiş. Bakayım şu an market ne alemde abi, baksana herkes alıyor ki. Biz alamıyoruz. Bu elfler neye göre çıkıyor? Ortadan şansa mı çıkıyor? Haritada rastgele bir yerde mi? Onu da abi tam olarak çözemedim. Şu an bak zaten Fuse'e geri koyduk abi bak. Şu anda Semih'in geçmesi bekleyeceğiz. Yani şu anda abi sağ olsun. Semih kardeş sözde Fuse'u geçiyor da geçmiyor abi. Desus altı vurdu. Desus yanlışlıkla Tarpa Difero almış abi. Neyse sıkıntı yok. Şu anda Semih'in dediğim gibi Fuse'u geçmesi bekleyeceğiz. Ama bir dakika bak Fuse'u geçti. Hazır mısın? Bak Dragon geliyor abi. Açtım. Hadi Los Candies geldi abi. Çok güzel. En azından e, şey gelmedi. Neydi? Çikezerin Noel'leri gelmedi abi. Hemen bir dakika Desus bunu al Desus. Hemen abi bunu al. Bekle şu e, Los Candies'i al oğlum alsanıza. Erem. Erem almayı unut. Abi ay dur kaçıyordu az kalsın. Bekle abi. Az kalsın kaçıyor. Bekle abi. Hemen şunu aldım buradan. Şu ana bak hem üç yol yaptı bu arada hem de on beş yaptı. Çok iyi abi bak. Şu anda iyi gidiyoruz. Hemen abi bak şöyle geldim bak. üç tane military koyacağım. Yeniden bir tane daha bir Los Mobilis koyacağım. Zaten abi Semih şu anda Fuse'ları geçiyor. Hızlı bir şekilde yapabildiğimiz kadar fuse yapalım. Zaten abi akşam sekize yayında olacağız bu arada. Bildiğiniz üzere yarın yeniden event olacak abi. Bugün şu anda akşam saat üç. Akşam saat üçte abi sizler için event'e girdik. Sizin bu videoyu izlediğiniz gün Perşembe günü akşam saat altıda yayında olacağız ve akşam saat sekizde abi senin bir event yapacak. Zaten abi yayından hepinizin haberdarı olacaktır büyük ihtimal.
Akşam saat altıda abi yayına başlayacağız. Efsane bir yayın yapacağız. Orada bir sürü bir sürü fuse yapacağız abi. Yine sizler için güzel bir video hazırlamaya çalışacağız. Orada abi bir günde iki tane event oluyor yani şu anda abi. Hem sabah üçte event oluyor hem de abi akşam sekizde. Yani aslında bir günde iki tane event oluyor. Bir abi e, neydi Noel arifesi için, diğeri ise şey için e, Noel günü için. Bildiğiniz üzere Perşembe günü Noel olacağı için Noel günü abi Semi bir tane daha admin abuse yapacak. Yani aslında ard arda iki gün admin abuse olacak. Yani aslında abi bir günde iki tane admin abuse ol- olmuş olacak. Dediğim gibi zaten akşam saat altıda yayında olacağız. Hepiniz abi o yayını bekliyorum. Evet bak şu anda Semih diyor ki bak abi bak buradaki brainrotlar bittiğinde burada yarına kadar yenileyemeyecekmiş. Bu stoklara bakın gör bakın. Mesela bak beş bin stoğu vardı abi. Bu stokları bir daha Semih yenilemeyeceğini söyledi. Gör bakın evet e, şey diyor abi. Hani bunların belli bir sayıda olmasını istiyoruz. O yüzden bunları bir daha yenilemeyeceğiz diyor. Yani aslında mesela admini bizde yeniliyor diyor abi. Bunu bu sefer öyle yapmayacak. Bunları abi yenilemeyecek. O yüzden ona göre abi elflerinizi biriktirin. Ama bir dakika bak şu anda abi senin bir tane Gold Elf spawn etti bak nerede? Abi bir dakika nerede bu ya? Gelmedi şu anda. Herhalde abi arkan geliyor. Arkan gelmesi lazım. Evet abi bak yoldan geliyor. Abi tipe bak ya. Bu nasıl bir şey ya? Bak tatlışa bak. Nerede abi tatlış? Arkanda bak böyle küçük bir tane elf geliyor. Bakın buradaki elf alıyorsunuz. Bir daha bakın dedi şu anda Semih de bahsediyor. Yeni bir tane spin eklendi. O spinden abi La Jolie Grande çıkarma şansı var. Gerçekten abi o da aşırı iyi. Ama bir dakika bak Semih Fuse'um yine geç bak. Hazır mısın? Bak Dragon geliyor abi. Hazır mısınız? Dragon'u yolladım abi. Aha Los Candies geldi yine ya. Ya bir kere güzel bir şey gelsen bak. Bir dakika Semih Strap oluyor abi. Hemen Desu benden Los Candies'i alsın abi. Bir dakika Desu aldım abi. Desu aldım. Oh tamam okey. Şimdi abi hemen hızlı bir şekilde yeniden e, fuse yapmaya devam edelim. Şu ana bak zaten Semih Strap oldu bakın bir sürü bir sürü event oluyor abi. La Cucaracha oluyor, o bu o oluyor, bu oluyor. Bir şey diyeyim mi? Bizim Cookie iki bayağı iyi olabilir burada abi. Eğer bir sıkıntı olmazsa işte Eren falan oyundan düşmezse abi gerçekten inanılmaz iyi bir Cookie ikimiz olabilir. Şu an abi zaten iki milyar. Hani şu anda zaten iyi abi. Bildiğiniz üzere biz geçen sefer çıkartmıştık. Onda abi dokuz yüz milyon olmuştu. Bu sefer abi şimdiden iki milyar. Yani daha da dönecek abi. Daha dönecek. Şimdiden iki milyar yani. Hani tahminimce bakın maksimumunu söyleyeyim bak. Maksimum abi dört milyar falan olur abi. dört milyarın üstü olacağını sanmıyorum da dört milyarı falan görebilir. dört milyar, üç milyar vesaire bakın onları görebilir. Çünkü bak şu an abi senin bir sürü bir sürü farklı eventler yapıyor. Gerçekten farklı eventleri görüyoruz. Mesela bak Meksika eventini yaptı. İşte bak kar eventi var. O var bu var abi. Farklı farklı eventler var. Eğer abi onlar denk gelirse çok iyi olur. İnanılmaz iyi olur. Hemen abi bak şuraya yeniden fuse'u koyduk bak. Şu an abi yine yüzde bir Dragon yeni gelme şansı var abi. Yeniden çıkarmaya çalışacağız. Şu an gör bakın bak. Semih zaten bir sürü event yapıyor. Bir şey Cookie iki efekt falan denk gelse iyi. Abi bak Meksika gelmiş orada bak. Çok güzel bak. Tam diyecektim efekt denk gelse çok güzel olmaz mı dedim. Kaç olmuş abi? iki nokta yedi milyar. İnanılmaz iyi bak. dört milyarı göreceğiz bu arada bak. dört milyarlık abi Cookie iki geliyor bu videoda. Hani bak şimdiden dört efekt geldi bak. Abi bir iki efekt daha denk gelse burada inanılmaz iyi olmaz mı? Şu anda bak üç milyar zaten Cookie iki yaptı. Gerçekten inanılmaz iyiyiz bu arada şu anda. Bak bir Dragon da gelse bak bomba. Hani bak Cookie iki çıkardık abi. Bir tane de Dragon yolla be Semih kardeş. Hani çok mu şey istiyoruz ya? Bir Dragon. Hani çok şey istemiyorum abi. Bir Dragon istiyorum sadece. Onu da yollasa bak onu da döndürsek mesela efsane olur bak. Efsane olur gerçekten. Bu arada ben bu yirmi beş petini hala alamıyorum ya. Sen bunu ne zaman düzeltecek abi? Şu yirmi beş petini aldım da artık abi sizlere Christmas Base'de göstereyim. Ama bir dakika bak şu an aa ne diyor abi? Yeni serverda alınıyormuş galiba. Ne yapayım abi? Almayı deneyeyim şu anda. Alınıyor mu? Bakayım alınmıyor şu anda. Bir dakika galiba, galiba başka bir server'e gitmem lazım. Evet abi bak şu anda yirmi beş petini almak için hemen başka bir server'e geçtim. Herhalde abi almamız gerekiyor. Evet abi bak yirmi beş petini aldık ve şu anda abi gör bakın Christmas indeksini tamamladık ve hazır mıyız? Bak şu anda abi Türkiye'de ilk Christmas Base abi sizlere gösteriyorum. Zaten abi ben güncellemeden önce yapmıştım abi. Yeni videolar geldiği için bozulmuştu.
Yo bakın Christmas Base'de bu şekilde gözüküyor. Hemen abi bizimkileri serverine gitmem lazım çünkü petler vesaire kaçabilir abi. Hemen onlara yardıma gitmem lazım. Zaten abi bak görüyorsun bak efsane base'imiz oldu. Zaten abi videonun sonuna doğru daha detaylıca anlatırım da. Bir dakika bak sizlere anlatayım hatta. Abi bir dakika fuse gelmiş tabi. Hemen dakika Semisep de oluyor abi. Fuse'u açayım mı şu anda? Yok Semisep olmuyor, ben hayal gördüm galiba. Neyse bak hazır mısın bak fuse'u açtım abi. Ne geliyor buradan? Hadi abi yine Chicleteira Noel'tire geldi ya. Bari güzel bir şey gelseydi abi bakın. Aa bak yirmi beş pet de burada bak. Şu an abi yirmi beş petini de alabilirsiniz. Eğer abi yirmi beş gün arda arda girdiyseniz iki buçuk milyonluk abi yirmi beş petini de alabiliyorsunuz şu anda. Ve görün bakın otuz altı tane yılbaşı milyon toplarsın bak. Şu an abi sen otuz altı tane milyon tutuyordu abi. otuz altı tane yılbaşı milyonu da topladım ve gör bakın şu anda abi Christmas Base bu şekilde gözüküyor. Türkiye'de ilk Christmas Base'imde yapmış olduk abi. Zaten bak böyle abi yanında bir tane iki tane kardan adam var. Böyle bakın base'i ışıklarla süslemişler. Tepesinde bakın bir tane şey var. Rengi iyi var. Yanda böyle yılbaşı ışıkları falan var. Gelsen abi gelsen gelsen abi çok güzel bir base. Zaten abi oyundaki bütün base'lere sahibiz bak. Nerede abi bakın şöyle base'leri bir göstereyim bak. Neredeyse abi oyundaki bütün base'lere sahibiz. Sadece abi radyoaktife sahip değiliz. Onu da abi yakında bitirmeye çalışacağız. Yani büyük ihtimalle abi bu hafta sonu güncelleme gelmeden önce radyoaktif base'i bitirmeye çalışacağız. Yapabilir miyim bilmiyorum. Eğer abi radyoaktif base şimdi gitmezse bence abi gitmeyecek de. Eğer abi giderse yine hızlı bir şekilde abi radyoaktif base'i bir türlü bitirmeye çalışacağız ve Türkiye'de ilk abi radyoaktif base'de yapmaya çalışacağız. Hemen abi bak şöyle hızlı bir şekilde yeniden üç tane military bisikletlere ve ardından bakın bir tane Los Mobilis koyuyoruz. Yani yüzde bir şansdan abi gelme ihtimali çok düşük de. Yani belki de bir abi. O yüzden şansım dönmüyor. Çünkü hani daha mantıklı bir craft bence yok abi. Zaten büyük ihtimal cumartesi günü La Secret'da bir iki craft deneyeceğim. Yani dört tane La Secret koyarak vesaire çıkarmayı deneyeceğim de. Şansı yüzde altı falan oluyor. O yüzden abi çok riskli. O yüzden bilemedim yani. Bir dakika şey spawn etti bu arada. Elf spawn etti. Hemen buradan elfimizi de alalım abi. yüzde altı şansla geliyor. dört tane La Secret koyduğunuz zaman abi bakın yüzde altı şansla geliyor. O yüzden abi koymak mantıklı mı? Onu tam olarak bilemedim. Bence abi çok da mantıklı değil ama eğer isterseniz abi bakın hatta büyük ihtimal cumartesi günü bir tane abi deneyeceğiz. Bir tane dört tane La Secret koyup abi o en nadir ejderhayı yayında çıkarmayı deneyeceğiz. O yüzden abi hepinize yayına bekliyorum. Yayınlar abi dediğim gibi altta başlarız büyük ihtimal. Ekstra olarak abi o gün aynı gün yani Find the Brainrot event'te olacak. Akşam saat onda Find the Brainrot event'te olacak. O event'e gireceğiz. Yani aslında bir günde iki event, bir iki video falan filan bakın bir sürü hediye, Robux, Brainrot her şeyi abi sizlere dağıtacağım. O yüzden abi hepinizi yayına bekliyorum dediğim gibi. Evet abi bak hemen abi bak şöyle Semih bir tane daha fuse'umuz geçti. Bir dakika Semih Semih de yapıyor abi. Bir dakika Desu şu anda müsait mi? Bir dakika Desu nerede abi? Desu, Desu, Desu sen bak burada abi. Hemen hızlı bir şekilde açtım bak ne geldi abi yine Los Candies geldi bak. Bir kere Dragon gelse şaşarım zaten ya. Şimdi bak son kez abi Dragon çıkarma şansımız var. Yani son military bu. Dediğim gibi eğer isterseniz La Secret'ı vesaire de abi koymayı denerim. Şu anda son kez abi üç tane military koyup o nadir e, Dragon'u çıkarmaya çalışacağız. Tabii ki de abi çok zor. Hani gelme ihtimali çok zor. Biz zaten abi Kuşelmi iki bile çok iyi şansa çıkardık bak. Vallahi inanılmaz iyi şansa çıkardık. Çünkü bak ben normalde Kuşelmi iki çıkarmamızı bile beklemiyorum. Yani Dragon bekliyordum da çok düşük ihtimal ya. yüzde bir ihtimal gelsen çok düşük. O yüzden yapmak bilem o yüzden abi yapmak değdim bilemem ama en az abi iyi bir brainrotlar elde ediyoruz abi. Los Candies'tir. İşte en az abi Los Candies'tir. Chicleteira Noel'tir abi. Bakın bu brainrotlar iyi yani. En az abi güçleri birazcık fazla oluyor.
O yüzden gerçekten iyi bir brainrotlar elde ediyoruz. Hem de abi ekstra olarak Dragon çıkarma şansı var. Tabii ki abi düşük olsa da Dragon çıkarma şansımız sonuçta var yani. Hemen abi şöyle hızlı bir şekilde son kez bir tane abi Mietiter'e fuse yapacağız. Ondan sonra abi geriye kalan brainrotlar e, Los Mobilis olduğu için maalesef abi onlar da Mietiter'e çıkarma şansımız yok. Ama belki abi Cookie çıkarabiliriz. Hemen abi bir dakika bizimkilerden e, neydi bu? Los Mobilis'leri abi toplamaya devam edelim. Zaten abi bir sürü bir sürü Los Mobilis topladık. E, cumartesi günü abi daha fazla toplayacağız. Yani cumartesi günü çok daha fazla fuse göreceğiz. Şu an abi saat gecenin üçü olduğu için herkes uyudu, Selo uyudu, ekip uyudu. Herkes abi uyuduğu için gerçekten biraz sıkıntı oldu. Hatta bak server mesela normalde yarım saatte dolduruyorduk ya abi. Gittik takipçileri çağırdık anca abi öyle ayarladık yerleri. Gerçekten inanılmaz sıkıntıdayız şu anda. Çünkü abi Semih sağ olsun eventleri çok geç saate koyduğu için birazcık sıkıntı oluyor. Neyse bak görme bakın Semih bir tane abi elf spawn etti. Bunu Semih mi spawn ediyor ya? Bunlar abi galiba şansa çıkıyor. Yani mesela bak şu anda on beş iki şans var ya abi. Galiba ondan şansa çıkıyor. Gör bakın böyle abi rastgele elfler spawnlıyor. Eğer abi onlardan galiba yirmi tane miydi? En ucuzu abi galiba yirmi tane. Kötüpat kepat vardı mesela yüz tane falan filan bakın. Eğer onları toplarsanız alabiliyorsunuz. Yani bence güzel olmuş da çok şanslı şey abi. Çok şanslı. Gerçekten çok şanslı olmuş. Onu tam olarak beğenemedim. Ben genelde bakın böyle oyunda kasmalı şeyleri mesela abi brainrot'ları alıyoruz, onlarla uğraşıyoruz abi. Onları daha çok seviyorum. Bakayım şu an mesela ne alemde abi. Baksana Gingerat Gerat mesela bak bence bunu kimse yüz tane elf toplayıp almadı abi. Herkes neredeyse Robux aldı bak. Bunlar da mesela öyle abi. Marimari Rain'de mesela bak herkes abi Robux aldı. Jolly Jolly Sahur abi herkes Robux aldı. O yüzden bence biraz adaletsiz oldu. Bir daha bak bildiğiniz üzere çarktaki La Jolie Grande sınırlıydı. Yani sadece abi elli bin tane vardı. Ve şu an abi sadece kırk dört bin tane kalmış. Yani aslında baktığımda altı bin tanesi gitmiş şu ana kadar. Gerçekten bayağı hızlı bir şekilde gidiyor. Evet bak burada aa bak Semih burada bir tane Secret'taki Block spawn etmiş galiba. Hemen abi onu da aramıza aldık, bir tane daha fuse'um var bak. Buradan abi son şansımızdan Dragon geliyor bak. İzliyor musun bak son şansımdan abi Dragon. Hadi abi açtım. Hadi abi yine Çiketlerin Royalty'ye geldi ya. Ya Dragon hayalimiz bitti. Dragon hayalimiz abi şu anda bitti. Desu bunu al, Desu çabuk al. E, şu Çiketlerin Royalty'yi al abi. Tamam çok güzel. Hemen şu Los Mobilis'leri koymaya devam edeyim. Şu an abi sadece Los Mobilis'leri koyacağım. Oradan bildiğiniz üzere bakın en nadir olan şey Cookie and Milky. Yani dört tane Los Mobilis koyduğunuz zaman e, Dragon Ginge'nin gelme şansı maalesef yok. Şöyle mesela koydum bak şu an abi şans kaç mesela. Yok bakın Cookie and Milky yüzde üç diyor. Yani en azından bir tane Cookie and Milky çıkarırsak bence efsane olur abi. Tek videoda iki tane Cookie and Milky. Onları abi orta döndürsek bomba olur. Bence abi hepsi iyi olur. Şöyle hemen bunları fuse'e koymaya devam edeyim. Zaten abi Semih bir sürü bir sürü spawn ediyor. Onları da alırız. Şu ana kadar yaptığımız zaten Cookie and Milky'nin abi gücü bence gayet iyi. Yani beni abi gayet tatmin etti. Bu event abi ben gerçekten saat üçe kaldım abi. Bayağı mutluyum. Abi bir dakika Semih şey spawn etti bu arada. Bir tane daha abi Gold Elf spawn etti. Hemen abi onu da almaya devam edeyim de şu anda abi yirmi tane spawn edecek neredeyse. Hani baktığımda herkes alacak. O Los kombinasyon var ya bak herkes alacak abi onu. Bir dakika Elf gelmedi ama. Elf galiba arkada. Bakayım abi evet Elf arkadan abi yavaş yavaş geliyor. Şu an bakayım stoklar ne alemde? Yani baktığımda ben şu ana kadar abi altı tane toplayabilmişim sadece. yirmi tane toplamak gerçekten çok zor bence. Gerçekten bayağı bir zor yapmış Semih. Hemen bak şöyle elf toplamaya bir dakika. Arkada burada Secret Maker geliyor. Ne geliyor abi Secret? Secret geliyor falan yazıyor da bakayım bir şey geliyor mu abi? Şu an gelmedi bu arada. Turmeri Turuşan'ın falan geldi abi. Öyle ağır da, öyle fazla da bir Secret gelmiyor ama bir sürü bir sürü Secret geldi yazıyor. Hemen abi bir tane fuse açtım. Ne geldi abi buradan? Los Candies geldi tabii ki. Abi ben ne kadar şanssızım ya. Deus abi tekli Cookie çıkardı, bana yine Los Candies geldi. Vallahi bak şansa bak ya. Ben abi çok şanslıyım bu sefer. Vallahi bu sefer çok şanslıyım. Hemen abi bak şöyle zaten az Los Mobilis'imiz kaldı galiba. Kaç tane kaldı abi bakayım? on tane falan kaldı. Büyük ihtimal yetişmeyecek ha. Şu an ben fuse'ları tek başıma yaptığım için biraz yavaş yapıyorum bu arada abi. Çünkü Semih fuse'u geçiyor, onu yapıyor, bunu, onu bunu yapıyor abi. Şu an dediğim gibi zar zor abi petleri döndürecek iki kişiyi zar zor bulduk abi. Hani Erem zaten uyuyordu abi. Erem abi şu anda gece üçe kadar uyanık kaldı. Hani aklına hepimiz uyanığız abi. Ve gerçekten event için bayağı bir uğraşıyoruz. O yüzden bir like atarsanız gerçekten inanılmaz mutlu olurum. Bir dakika, şu an şey kaldı mı abi? Los Mobilis kalmadı. Hemen şunu almaya devam edelim buradan. Yani oyunun büyük kısmı abi Amerika'dan oynandığı için Semih genelde bu saatleri abi çok geç yapıyor. Yani mesela bize göre çok geç oluyor. Gece üçte mesela. Normalde abi nasıl olması gerekiyor? Çarşamba ve Perşembe diyor değil mi Semih? Biz abi bizim saatimize göre Perşembe günü iki tane event oldu abi. Yani saatler o kadar ters. Bir tane fuse geçti bu arada. Hemen buradan fuse'umu da geçeceğim. Hemen buradan fuse'umu da açacağım bak. Bu sefer abi Cookie gelsin bak. Hadi bak lütfen ya. Şansı benim yüzüme gülsün. Bak abi Des şu anda müsait mi? Bakayım bir sürü brainrot geliyor bu arada. Açtım abi, geldi mi abi? Yine aa lava geldi bu arada. Çok iyi. Lava geldi abi. En azından nadir geldi ya. En azından abi lava, lava geldi. Güzel güzel. Lava nereden geldi bilmiyorum bu arada. Bir şey mi? Ha lava eventi mi var? Yo, lava event de yok. Ha lava event yapmış abi. Şu anda yüzde on şansla lava çıkardım bu arada. Harbiden iyi bak. Lava eventini abi bayağıdır görmüyorduk. İyi geldi bu da. Ama bak bir tane lava Cookie gelse daha da iyi olurdu ya. Lava Cookie var ya efsane olurdu bu arada. Gerçekten ben böyle nadir mutasyonlu nadir pet çıkaramadım hiç ya. Mesela Cookie abi Spooky, bir tek Spooky çıkarmıştım abi. Yin Yang Spooky çıkarmıştık. Onun dışında abi öyle nadir bir şey gelmedi hiç bana. Ama bak bu sefer abi bak bu sefer lava Cookie geliyor. Hazır mısın bak? Şu an abi yeniden bunu fuse'e koyacağım. Bu sefer abi o kadar inandım ki bu sefer lava Cookie çıkaracağım bak. Hazır mısın bak? Lava Cookie geliyor ve abi video bomba oluyor. Zaten abi şu anda bir sürü e, şeyimiz var. Secret'teki yok. Odur budur. Bir sürü abi event var. Baksana ortada dönen petlere bak abi bak. Bir sürü pet dönüyor. Bakayım Cookie ne alemde abi. Cookie de efekt denk, denk gelmiyor bu arada. Bayağıdır abi, bayağıdır abi efekte denk gelmiyor. Şöyle abi de son base'den de son Los Mobilis'imizi alalım. Yani şu ana baktığımda son bir fuse'um kaldı galiba. Toplamda abi on iki tane falan fuse yaptık bu sefer de abi. Desus tek attı. Ben on iki tane yapmama rağmen abi hiçbiri gelmedi ya. Bir tane Cookie bile gelmedi. Gerçekten çok şanslıyım. Ha bak burada ama Cookie burada Erem çıkarmış ya. Ben Desus çıkardı sanıyordum abi. Cookie Erem çıkarmış. Helal olsun be sana Erem. Geçen video abi kaçırmıştı. Bu sefer abi bize Cookie çıkardı. Adamsın Erem. Bir dakika ne spawn etti abi? Aa Lava Festival yok. Bir şey değil mi? Yani aldım abi en azından lava indeksinde falan sayılıyor. Zaten bende lava base var da hani baksana bak bende zaten oyundaki bütün base'ler var neredeyse. Bir tek abi radyoaktif base eksik. Onu da abi dediğim gibi yakında yapmaya çalışacağım. Yani son iki günü falan kaldı ama elimden gelince abi hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağım. Hemen abi şöyle Lava Festival'deki bölümümüzü açalım bak. Buradan abi hadi güzel bir şey gelsin ya bak. Lava Festival'deki bak. Hadi abi. Ne geldi buradan? Hadi. Hadi abi ya gelene bak. Bu da o bir şey değil mi? Ne kadar güzel duruyor ha. Lava hali ne kadar güzel. Desus ne yapıyorsun? Desus petler gidiyor. Geliyor burada şeye bakıyor. Lava Lucky Block'a bakıyor ya. Petler oradan kaçıyor abi. Petler oradan kaçıyor abi. Lava Lucky Block'a bakmaya geliyor ya. Şu an abi Semih'in fuse'u geçmesi bekliyorum. Bir şey değil mi? Semih bu event gerçekten çok az fuse geçti bu arada. Hani normalde mesela abi on tane van geçiyordu. Arda arda bir sürü geçiyordu. Şu anda hiç geçmiyor bu arada. Ve event galiba bitti bu arada. Çünkü şu an hiçbir şey yapmıyor abi. Bir tane semisel falan patlattı ya. Yani güzel bir şey lazım ama bakayım efekt var mı abi gelebilecek efekt? Aa şey yaptı, ne yaptı abi? Yeter artık geyik event yapma ya. Geyik event ama bayağı iyi. Geyik eventi gerçekten çok e, arttırıyor parayı. Evet abi bak bakın Semih abi bir tane daha semisel yapalım dedi. Herhalde abi büyük ihtimal hani son semisel değil. Bir dakika bak bir tane daha semisel yapacak. Ondan sonra bir tane daha yapması lazım. Semih abi genelde öyle yapıyor.
Bir tane daha Semi Snap yapar ama bir dakika Fuse'u geçersen mutlu oluruz be kardeşim ya. Yarım saattir burada ağaç olduk, bir Fuse'u geç ya. Bu arada arkadaşlar hatırlatmayı da unutmayın abi, bakın görün bakın. Bugün abi bedava bir tane Festive Lucky Block verecek. Bu Advent Calendar'ın da sonuna geldik. Eğer abi yirmi beş gün arda arda girdiyseniz zaten yirmi beş gün alabilirsiniz abi. Bir şey mi, bence şu anda indeks tamamlamak zor mu? Bir şey mi? Christmas Index şeye göre çok zor oldu. Mesela abi Cadılar Bayramı bu kadar zor değildi ama bu gerçekten çok zor. Çünkü baktığımda abi hani şu en nadir brainrotlara sahip değilseniz şu anda base yapamıyorsunuz. Hatta bak ben bile zar, zar zor yaptım. Hani bak mesela bende Dragon yok abi. Yeni gelen petler yok. Ben bile zar zor yaptım. Bak neredeyse abi hepsini topladım. Bir dakika bu pet var mesela. Bu pet abi kimse de yok. Oyun abi eklenmedi ama niyeyse burada var. Onu da abi tam olarak çözemedim. Ama bir dakika bak şu anda bir tane spin gelmiş. Ben buradan bir tane Robux çevireceğim bu arada. Bak elli Robux'a bir tane çevirmem varmış. Ben buraya asla elflerimi harcamam. Hatta ben siz de harcamayın. Hemen buradan çevirdim, ne geldi abi? Aha bir şey geldi galiba. Kendi mi geldi? Hadi bak kendi gelmesine gel. Abi yine kendi geldi ki ya. Full kendi geliyor. Bir dakika burada sonsuz mu burada? Açtım mesela. Aa burada abi neyse sonsuz bu arada. Ben bunu full açarım ki. Bu ne abi? Neyse açayım bari ya. Yani Robux harcayayım. Biraz bir iki yüz Robux falan harcayalım bak. Bakalım ne gelecek. Hadi bak La Jolie Grande falan gelse efsane olur burada. Aha ne geldi? Abi yine gelmedi ki ya. Yani şu an hiçbir şey gelmiyor bu arada. Bak son kez abi bak son. Son kez abi bak. Galiba üç defa açtım şu ana kadar abi. Sonuncuda açıyorum bak, bir daha abi Robux harcamayacak. Buraya, bir, buraya abi bir daha Robux harcamam. Açtım abi. Ne geliyor? Hadi bak. La Jolie Grande gelsin ben de mutlu olalım. Aha abi yine kendi gen geldi ya. Ya yeter artık ya. Bir sürü abi kendi gen geliyor. Semih abi zaten Fuse'u geçiyor. Baksana bak hala Fuse geçirmedi bak. Şu anda abi e, Fuse hala duruyor. Yarım saattir abi Fuse bekliyorum. Büyük ihtimal bu Los Mobilis'ler elimizde kaldı ya. Yani baktın abi bir on tane falan elimizde kaldı. Dediğim gibi abi bakın Perşembe günü akşam olacak event'e çok daha iyi hazırlanacağız. O event abi hepinizi bekliyorum. Bu event abi zaten kötü geçmedi bu arada. Kukermi çıkardık yani. Onun şerefine abi like atarsanız mutlu olurum. Hepiniz abi asıl Perşembe günü akşam saat e, sekizde olacak event'e bekliyorum. Biz tabii ki de abi yayını biraz daha erken açacağız. Saat altıda falan açacağız abi. Onu da biz bekliyoruz. Desu, abi Desu vurmuş bu arada. Az kalsın petler gidiyordu ha. Yani Allah'tan buraya bir dakika Desu, lan Desu bu gidiyor. Dur Kıyam gidiyor. Oh tamam aldı abi. Bir an petler gidiyordu abi. Çok korktum. Desu abi vurdular galiba. O yüzden Desu uçtu. Evet abi bak gör bakın. Sen hemen Fuse'u geç bak. Geliyorum hadi hadi. O şey gel. Lava Los Candies gel. Desu bunu da al. Lava Los Candies gel bak. Çok ya bak. Şu anda Lava Los Candies'e çıkardık bir şey mi? Lava bir sürü şey çıkardım ha. Lava Los Candies, Lava Şirketleri, Noelteri harbiden iyi indeks kastık ya. Yani şu, şu anda bildiğiniz üzere hala hala lava base yapabiliyorsunuz abi. Bir şey mi? Gayet iyi. Bir dakika bir tane daha fuse yapsam mı acaba? Gelin abi bir tane daha Los Mobilis yapalım abi. Son bir tane daha hakkımız vardı. Onu da yapalım. Büyük ihtimal zaten senin birazdan event'e bitecek. Son sene diye yapar tahminimce. Ama bir dakika bak şu anda Semih diyor ki aa ailemle dışarı gideceğim diyor. Hayır dur Semih bir tane son Semih yap bari. Bir dakika hayır Semih Snap yap abi. Aa, hayır ya. Bildiğiniz üzere zaten bugün şey yılbaşı arifesi. Yılbaşı arifesi için bence biraz daha küçük bir event yaptılar. Yarın abi yani perşembe akşam saat sekizde olacak ve bence bizim için çok iyi bir saat. Sadece abi tek sıkıntı sınav haftası. Onun dışında abi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten abi efsane bir saat ve gerçekten bence iyi bir event yapacak. Çünkü yılbaşı event olacak. Bir dakika Semih Snap yapmayacak mı cidden ya? Alo Semih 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 Snap yapmayacak mı cidden? Alo ya bir giderken yapıyordu normalde abi. Şu an bu sefer yapmadı herhalde. Bilmiyorum. Sizi seviyorum falan diyor. Kardeşim alo Semih Snap yok mu abi? Alo. Alo ben de sizi seviyorum. Ben de seni seviyorum Semih ya da ben seni sevmiyorum. Abi ne yaptı abi? Şans yapıyor şu an. Bari son bir tane Semih Snap yap ya. Bak her seferinde abi yapar normalde, şu an yapmayacak galiba.
Ben de bir tane Brainrot'u bu arada fuse attım da bakayım. Umarım abi fuse'u geçer. Evet bakın bakın abi bak şu anda zaten event sona erdi. Semih abi Semih Semih yapmayı bıraktı. Şu anda ne yapacağız biliyor musun? Bak şu anda abi sadece Cookie iki var. Şöyle bir şey yapacağız. Geri kalan bütün Brainrot'ları saldık. Şurada bakın bir tane şey makinesi var. Bak, sakız makinesi. Bunun abi eğer altından Brainrot'u geçirirseniz e, sakız efekti denk gelme ihtimali var. Şu anda abi Desu'da ben döndüreceğim peti. Eren de abi çikir yapacak. Böyle abi döndüre döndüre kasılmaya çalışacak. Bir dakika, ben aldım. Bir dakika dur Desu benden alsın abi bak. Bir dakika ben ilk defa döndürüyorum bu arada abi. Bayağıdır pet döndürmüyordum. Bir an abi şaşırdım. Şu ana bak Eren çikir yapacak abi. Eren Beyzi buraya gelecek ve Desu abi Eren burada döndürürken tam burada bakın burada sakız makinesi de denk gelecek ve sakız makinesini abi altından geçerken bazen efekt denk gelebiliyor. Buradan abi efekt denk getirmeyi deneyeceğiz. Eğer abi efekt denk gelirse Cookie and Milk'imiz daha güçlü olacak. Evet bakın bakın abi bak şu anda mesela bak tam altından geçmesi lazım bakayım. Evet tam abi altından geçecek. Burada abi tam altından bir dakika ama tam altından geçiyor mu? Evet geçiyor bu arada. Aa ne oldu? Bir dakika aa bak tam bilerek oradan gidiyor bu arada. Bir şey diyeyim bence dört dakikamız var bak. dört dakikada abi efekt denk gelirse inanılmaz iyi olur abi. Ekstra efekt almış oluruz kısaca. Ama bir dakika aa giderken geçmiyor bu arada. Giderken niye geçmedi abi? Bakın orada döndürün. Full abi orada döndürün. Orada döndürmeniz daha mantıklı. Bakın full orada döndürün. Bence abi illa efekt denk gelir ya. İlla bir tane efekt denk gelir. Aa şey geldi bu arada. Elf geldi bak. Mesela şu an semi spawn etmedi abi. Galiba şansla da çıkabiliyor. Anladığım kadarıyla şansla da çıkıyor. Şu ana kadar bak şu anda açılı geçirmeye çalışıyor bak abi. Açılı bir şekilde alttan geçirmemiz gerekiyor ki oradan abi pet denk gelsin falan filan abi. Şu anda gerçekten garip şeyler dönüyor. Abi bir dakika bir tane elf geldi. Oğlum bu ne? Bir sürü elf geldi bu arada. Bir sürü bir sürü elf geliyor. Bir dakika topladım abi. Şu anda bende kaç tane var? dokuz tane falan var galiba. Bakayım abi. Evet dokuz tane elfim var toplamda ama çok elf istiyor ya. Baksana abi. on beş istiyor en az. Bir şey mi? on beş yeter mi acaba? Belki abi yetebilir. Belki abi Los kombinasyonu alabiliriz. Ama bir dakika abi hayır ya. Kiwi'ye geldi bak abi. Cookie and Milk'e gelse inanılmaz iyi olurdu bak abi. Az önce Kiwi'ye geldi. Bence abi Cookie and Milk'e denk gelir ya. Biz abi modlu oyuna pet çevirirken denk gelmişti. Belki abi gerçek oyunlara denk gelir diye deniyoruz abi şu anda. Bence denk gelir bu arada. Çünkü modlu oyunda abi gerçek oyunun aynısı. Bence abi denk gelmesi lazım. Abi abi Tripitropia geldi ya. Abi şansa bak. Şu an abi Tripitropia geldi. Abi vallahi bak Cookie and Milk'e gelmiyor bu arada. Son abi iki dakikamız var yani iki dakikada abi geldi geldi. Gelmezse abi yapacak bir şey yok. Bak bak abi Team Cheese'e geldi. Bak bak yanındaki Team Cheese'e geldi. Ya oyun benimle dalga mı geçiyorsun abi? Yanındaki Team Cheese'e event geldi ve Cookie and Milk'e gelmedi abi. Cookie and Milk de oradan geçiyordu abi. Yanından geçti hatta bak yanından. Onu alsaydın ne olurdu be Semih be. Onu alsaydın keşke be. Bak bak yine geçiyor bak hadi bak lütfen abi bak. Abi önündekine verdi bu arada. Tam önündekine veriyor ya bak. Boneca Ambalabu'ya verdi bu sefer. Vallahi şaka gibi. Evet bak şu ana bak. Abi şimdi tam ayarladılar galiba. Şu anda abi ikili bak iki kere altından geçiyor bak. Şu an abi denk gelmesi lazım ya. Bak hep altından geçiyor bak. Yine Lilele geldi bu arada. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yemedik abi. Yanındaki bütün milyotlere efekt geliyor abi. Cookie and Milk'e gelmiyor şaka gibi. Ettik bana bak şu an abi tam taktiği yaptılar da abi yine olmuyor ki ya. Vallahi şaka gibi bak abi şu anda üç dakikadır falan deniyoruz ama galiba denk gelmiyor ya da abi modlu oyuna denk geldi. Bu oyunda niyeyse denk gelmedi. O tam olarak onu abi anlamadım. Bakayım hadi bak son şans abi. Zaten birazdan event gidecek bak. Makine abi birazdan gidecek bakayım ne geliyor abi. Hadi gelsin ya. Son kez bak son saniye bak son saniye hadi kurtar bizi be. Oldu mu abi? Yok diğer taraftan gitti abi. Son beş saniye. Son kez abi deneyelim. Eğer abi ondan da gelmezse iki nokta yedi milyarlık abi bir tane Cookie and Milk'imiz olacak. Bakayım geldim abi ve makine gitti. Evet gör bakın şu anda abi tamı tamına iki nokta yedi milyarlık bir tane Cookie and Milk yaptık. Gerçekten efsane video oldu. Şimdi abi bak hemen bu videoda yaptığımız toplam bir bir göstermek istiyorum abi. İlki bir tane Lava Rose Candy'simiz var. yüz otuz sekiz milyon gücünde. Gerçekten lava olduğu için bayağı bir değerli.
Sonra dört efektli bir tane daha Los Candy'simiz var. O da abi dört yüz on dört milyon para veriyor. Gerçekten o da gayet iyi. Bir tane abi doksan milyon Chicleteira Noel'imiz var. Gayet iyi gayet iyi ama az efektten gelmiş. Bir tane daha bir Los Candy'simiz var. Yine abi az efektten geldi. iki yüz yedi milyonluk bir tane abi Los Candy'simiz var. Sonra bir tane daha Chicleteira Noel'imiz var. Bunun parası kaç? Bir dakika abi. Bunun parası kaçtı ki? yüz otuz milyon falandır. Çok daha fazla olduğunu sanmıyorum. Yani bakayım abi, çok da fazla değildir abi. Tahminimce yüz otuz yüz kırk hani öyle bir şeydir abi. Maksimum abi yüz elli milyon falandır. Bu da abi iki efektli bir tane Chicleteira Noel'tiyle. Sonra burada bir tane var. Aa bak bir dakika, bu dört efekti. Buna parasına bakmam lazım abi. Parasına nasıl bakacağım ki ya? Ya şu şapkalardan vallahi bıktım ya. Galiba bir dakika ne kadar abi? Galiba iki yüz yetmiş milyon. Evet abi bak iki yüz yetmiş milyon. dört efekti abi bakın bir tane Chicleteira Noel'tilerimiz oldu abi bakın iki yüz yetmiş milyon. Burada bir tane Secret'taki bölümümüz var, bir efekti. Bunu da zaten videonun sonunu, sonrasında açarız abi. Sonra bir tane daha dört efekti Los Candy'si var. dört yüz on dört milyon. Bir tane abi tek efekti Los Candy'si var. yüz otuz sekiz milyon. üç efekti bir tane daha Chicleteira Noel'tileri var. iki yüz on milyon. Sonra bak üst katta bir tane daha Lava Chicleteira Noel'tileri var. bir efekti yüz otuz beş milyon. üç efekti bir tane daha Los Candy'si var. iki yüz doksan dokuz milyon ve abi bu videonun bombası. Bu videonun abi en iyisi iki nokta yedi milyarlık dört efekti bir tane Cookie and Milky Secret'ında abi bu videoyu çıkarmış olduk. Dediğim gibi bir sonraki videoda abi hedefimiz Dragon. Zaten abi Cookie and Milky ikinciye çıkardık ve bu sefer abi üç milyar yaptık. Gerçekten efsane video oldu. Zaten abi Türkiye'de Christmas Base'inde yaptık abi. Gerçekten çok eğlenceli video oldu. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncenizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.